Kedileriyle tutunurken hayata kaçamak, köpekleriyle kaçar İstanbul, sokak sokak ve yüzüne tükürürken doyurduğu bunca alçak artık parasıyladır. Bir nefes bile kirli hayat. Aslı belli İstanbul'un, alnı açık. Bu pislik onun değil, İnsanlar balçık balçık. Suratlarda hep bir şiddet, hep bir celal. Bunun için mi söndü bunca nazlı hilal? Nereye kaçsan kaşlar çatık, suratlar asık. Kalamış'ta bile kalmamış o tatlı huzurdan bir parçacık. İşgalistan olmuş istilacıların elinde. Kabusumuz olmuş bir beton işkence. Aziz İstanbul diye diye yazık ettiniz bu kente.